Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Polonya'da iş bulmak, Avrupada iş bulmak adlı birkaç video çektim şu ana kadar. Fakat dedim ki bakalım sizin en çok zorlandığınız alanlar neler? Instagram'da bir soru cevap kutucuğu bıraktım. Oraya Polonya'da veya Avrupa'da iş bulurken zorlandığınız kısımları bana anlattınız. Ben de şimdi size 3 yıl aşkın süredir İK'da çalışan biri olarak tavsiyeler vereceğim. Bilmeyenler için tam 2 yıl 3 ay boyunca işe alım departmanında çalıştım JP Morgan'da. Şimdi de yine insan kaynaklarında fakat bu sefer proje yöneticisi olarak çalışıyorum. Yani 2 sene 3 ay boyunca CV inceledim, mülakat yaptım. Şimdi bu süreçte deneyimlediğim her şeyi de birleştirerek bu sorularınıza cevap vereceğim. Hadi başlayalım. İlk soru Mustafa'dan gelmiş. Referans oluyor musunuz değerli takipçilerinize? Bu konuda anlayışınıza sığınarak söylüyorum. Hayır, olmuyorum. Çünkü tanımadığın bir insanı referans olarak göstermek benim etik değerlerime biraz ters. O yüzden bunu yapmıyorum. Fakat uzun süre DM'den konuştuğum insanlar var. Onu da açıklayayım. O yüzden bir kişiye öyle referans olmuştum. Yüz yüze tanımadığım ama uzun zaman DM'den konuştuğum ve iş bulma sürecinde olan birine bu şekilde yardımcı olmuştum. Ama onun dışında hani bana ilk kez mesaj atıyorsanız, sizi hiç tanımıyorsam maalesef referans olmuyorum. Bu konuda beni zaten anlarsınız diye düşünüyorum. Bir sonraki soru Akif Garipoğlu'ndan gelmiş. Polonya'da olması gereken CV örneği ve interview'da yapılması veya yapılmaması gerekenler diye sormuş. Öncelikle CV örneği olarak birkaç tip vermiştim yine diğer videolarda. Burada da vereyim. Fotoğraf koymayın arkadaşlar. Bununla alakalı çok fazla itiraz da geliyor ama bence fotoğraf koymayın. Tabii ki fotoğraf koyduğunuz diye sizi reddetmezler ama bu daha profesyonel durması açısından fotoğraf koymayın CV'nize. Onun dışında CV'nizi böyle çok renkli, orada burada köşelerde antin kuntin böyle şeyler yapmayın. Eğer grafik designer falan değilseniz. Sade düz bir CV yapın ve her çalıştığınız yerdeki deneyimlerinizi mutlaka yazın. Aynı zamanda başvuracağınız pozisyona göre CV'nizi değiştirin. Bunun çok zor olduğunu biliyorum. Oturup LinkedIn'den iş ilanlarını tak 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 arka arkaya başvurup sonuç beklemek daha kolay görünüyor olabilir ama efektif değil. O yüzden her başvuracağınız pozisyonun anahtar kelimelerine bakın, gerekliliklerine bakın. Ona göre CV'nizi ve deneyimlerinizi güncelleyin. Eğer ki çalışma izniniz varsa lütfen çalışma izninizin ve çalışma izninizin neye bağlı olduğunu CV'nizin şöyle en tepesine yazın. Çünkü Polonya'dasınız veya Avrupa'nın diğer bir ülkesindesiniz, yabancısınız. Sizin burada çalışma izniniz olduğunu bilmesi gerekiyor karşı tarafın ve sadece hani eligible to work yazabilirsiniz ama eğer ki yazarsanız işte eligible to work based on blue card mesela yazarsanız çok çok daha efektif olur. CV ile alakalı söyleyebileceğim şeyler bunlar. Tabii ki çok fazla CV tavsiyesi veren işte web siteler var. Artık ChatGPT'ye bile yaptırıyorlar. Bunları deneyebilirsiniz tabii ki ama benim gördüğüm çok fazla insanın da dile getirmediği ayrıntılar bunlar. Bunlara dikkat edin lütfen. Onun dışında mülakat. Arkadaşlar mülakatta en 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 önemli olan şey İngilizcenizin akıcı olması. Hele ki Lehçe bilmiyorsanız, Lehçe bilmediğinizi varsayarak İngilizce ilerleyeceğinizi düşünüyorum. İngilizce biliyor olabilirsiniz ama İngilizceyi özgüvenli şekilde konuşamıyorsanız bu da çok büyük bir eksik, direkt red sebebi. Hadi İngilizce çat pat biliyorsunuz, kendinizi ifade edebiliyorsunuz ve mülakata girdiniz. Ama mülakatta akıcı bir şekilde konuşup özgüvenli bir şekilde kendinizi İngilizce olarak ifade etmek zor gerçekten.
Peki bunu nasıl kolay hale getirebilirsiniz? Gelin size biraz Konuşarak Öğren'den bahsedeyim. Çok etkili bir uygulama, o yüzden sizinle tekrar paylaşmak istiyorum. Öncelikle derslerinizi sabit saat, sabit günle alabiliyorsunuz. Bu da size İngilizceyi rutin halinde öğrenmenizi sağlıyor. Her ders sonrası size özel raporlar hazırlanıyor ve bu raporlarla hatanız nerede onu öğreniyorsunuz ve hatanızı anında düzeltiyorsunuz. Size özel atanmış mentor bütün gelişiminizi takip altında tutuyor. Size özel ödevler hazırlıyor. Bu da İngilizceyi hem daha iyi öğrenmenize hem de daha kalıcı öğrenmenize sebep oluyor. Hali hazırda bir işiniz olabilir. Profesyonel İngilizce ile birlikte iş hayatında kullanacağınız İngilizceyi geliştirebilirsiniz. TOEFL veya IELTS'e hazırlanıyor olabilirsiniz ve bunun için de kullanabilirsiniz Konuşarak Öğren'i. Amacınız ne olursa olsun eminim ki size uygun bir program var içerisinde. Ama bu video özelinde konuşmak istersek mülakata hazırlık programından yararlanabilirsiniz. Tam bu noktada Konuşarak Öğren'in çok güzel bir özelliği var. Konuşarak Geliş. AI destekli bu özellikle Mülakat Pro ile birlikte mülakatlarınıza hazırlanabilirsiniz. Düzelt ve konuş, bu da AI destekli. Yine bu mülakat hazırlıkları sürecinde yaptığınız gramer hatalarını, telaffuz hatalarını tam o anda düzeltiyorsunuz, doğrusunu öğreniyorsunuz ve bu hataları gerçek mülakatınızda yapmıyorsunuz.
Great! The word new can be tricky. It's pronounced like no, not no woo. Can you try saying new?
Satın almak isterseniz size özel ekranda bir indirim kodu bırakıyorum. Aynı zamanda açıklamalara da bir link bırakıyorum. Eğer ki sorularınız varsa, şüpheleriniz varsa, girip bir bakmak istiyorum, neymiş bu Konuşarak Öğren diyorsanız linkten kayıt olup diğer paketlere de bakabilirsiniz. İnanın bana, mülakatlarda fark yaratmak istiyorsanız İngilizcenizin sadece iyi olması, ortalama olması yetmez. Aynı zamanda İngilizceyi özgüvenli bir şekilde konuşuyor olmanız gerekiyor. Gelelim interview'larda dikkat etmeniz gereken bir diğer noktaya. Kameranın şarjı bitti, şimdi geri geldim. Nerede kalmıştık? Interview'da dikkat edilmesi gereken diğer bir nokta ise kişisel sorular sormamak ve kendinizle alakalı bireysel ve kişisel şeyler söylememek. Örneğin işte yaşınızı, nereli olduğunuzu, ailenizi vesaire bunları asla söylemeyin. Karşı tarafı stalklamış olabilirsiniz. İşte mezun olduğu üniversiteden siz de mezun olmuşsunuzdur mesela. Aa, ben de o üniversiteden mezunum gibi. Bence riskli şeyler söylemeyin. Sadece kendinizi profesyonel anlamda tanıtıp karşı tarafa da profesyonel anlamda işi anlatması için fırsat verin ve mutlaka sorular sorun. Sadece bir tane değil. İşte kaç tane stepten oluşuyor mülakat süreci yetmez arkadaşlar. Daha fazlasını sormanız gerekiyor. İşle alakalı ilginizi belirten çok çok daha fazla sorular mutlaka sorun. Bir sonraki soru adaşımdan gelmiş. Başvurularımdan geri dönüş almakta zorlanıyorum. Bu süreci nasıl iyileştirebilirim? Öncelikle arkadaşlar yasal olarak size bir cevap vermek zorundalar. Bunun süreleri değişiyor olabilir şirketten şirkete. Fakat her şirketin bir politikası var ama genel Avrupa kuralı olarak size bir geri dönüş sağlamak zorundalar. Başvurunuzdan sonra mülakata girmemiş olsanız dahi. Şimdi ilk başta CV gönderdiğinizde geri dönüş alamıyorsanız burada çok yapacak bir şey yok. Çünkü elinizde bir kontakt yok. Bu süreç birazcık acı. Çünkü ilk CV gönderdiniz, mülakata çağrılmadınız, reddedilmediniz. Bu böyle aylarca sürüyor. Şimdi arka planda bir sürü senaryo dönüyor olabilir. Bunu anlamanın en kolay yönü başvurduğunuz pozisyona bir bakın. Hala açık mı? Eğer açık değilse bundan zaten ümidi kesebilirsiniz. Çünkü çoktan kapatmışlar pozisyonu. Sizi reddetmemiş olsalar bile artık pozisyon kapatılmış. Yani birini çok büyük Çok büyük ihtimalle bulmuşlar demektir. Ya da pozisyonu kapatmışlardır, iptal etmişlerdir. Bir diğer ihtimal, eğer pozisyon hala açıksa ve size aylardır dönüt gelmiyorsa burada da muhtemelen birini bulmuşlardır ama işte o kişi teklif göndermişlerdir. O kişi belki biraz nazlanmıştır. Netlemek istiyorlardır. Yani hala başvurular açık ama kafalarında biri var demektir bu. Bu konuda maalesef yapabileceğiniz çok bir şey yok çünkü işe alım departmanından birinin kontağı yok sizde. Fakat ne yapabilirsiniz? LinkedIn'e girip pozisyon ismini yazdığınızda, gönderilerden arattığınızda eğer ki mesela diyelim ki bizim şirkete başvurdunuz. Ben o pozisyonu paylaşmışım kendi hesabımda. Siz de gördünüz. Bu demektir ki yani bu kişi muhtemelen bir recruiter ve recruiter de bu işe bakıyor. Sizin başvurduğunuz işe. Ona direkt olarak LinkedIn'den mesaj atabilirsiniz. Tabii bunu lütfen böyle arka arkaya mesaj bombardımanını da yapmayın. Bir tane mesaj atıp şöyle uzun güzel ChatGPT'ye de yazdırabilirsiniz. Açıklayıcı ve feedback istediğinizi belirten bir mesaj atabilirsiniz. Ama eğer ki bulamazsanız bu kontağı maalesef ki yapacak bir şey yok burada. Eğer ki mülakata girdiniz ve artık size bir dönüş sağlanmıyor. 2 hafta bekleyin arkadaşlar. 2 haftanın öncesinde lütfen hiç kimsenin peşine düşmeyin. Mesaj atmayın. Hatta bekleyebiliyorsanız 3 hafta bekleyin. Ama ondan sonra mutlaka bir mail atın. Bir outcome, bir feedback var mı diye sorun. Onun dışında zaten mülakattan hemen sonra mülakatta gerçekleştirdiğiniz hiring manager ya da recruiter kimse mail atarak da bir iletişim bilgilerinizi güncelleyin onlarla. Teşekkür ederim bu şansı bana verdiğiniz için. Kendimi iyi ifade ettiğimi düşünüyorum. Siz de kendinizi iyi ifade ettiniz. Teşekkür ederim. Kafamda bir soru işareti oluşmadı. En kısa zamanda geri dönütünüzü bekliyorum tarzında bir e-mail gönderirseniz en azından akıllarda biraz daha kalıcı olabilirsiniz. Sena'dan gelmiş diğer soru. Merhaba, İngilizce öğretmeniyim ve şu an Polonya'dayım. Nasıl iş bulabilirim? Daha önceki videolarda yine bahsetmiştim. Yine bu videonun altına o linki bırakacağım arkadaşlar. Bir web sitesi var. Bu web sitesi tam İngilizce öğretmenlerine göre. Eğer ki İngilizce öğretmeni değilseniz ama İngilizceniz çok akıcı bir şekildeyse. Mesela ben İngiliz Dili ve Edebiyatı mezunuyum. Tek yapabileceğim iş İngilizce öğretmenliğiydi o zaman freelance ve part-time tarzında. Ve o web sitesinden bulmuştum bütün işlerimi. Size de o web sitesini kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü sadece iş yerleri, işte kurslar, okullar değil, aynı zamanda veliler de oraya ilan postluyorlar. Mesela benim bir çocuğum var ve bir oyun ablası arıyorum İngilizce bilen. Oraya yine post gönderiyorlar. Biraz karışık bir web sitesi ve böyle çok iyi değil bence ama çok işe yarıyor gerçekten. Çok fazla ilan var. Bence İngilizce öğretmeniyseniz güzel bir CV ile oradan iş bulabilirsiniz. Özellikle sertifikanız varsa çok daha büyük kurslarda yine öğretmenlik yapabilirsiniz. Ama benim sertifikam yoktu mesela ama ben yine de British School'da ve Linguanova'da öğretmenlik yapmıştım. Diğer bir soru Pelin'den gelmiş. Başvuruda çalışma izniyle ilgili soru oluyor. İzne ihtiyacım var diye işaretlediğinde direkt reject. Bu konuda yapacağınız hiçbir şey yok. Öyle önce onu söyleyeyim. Çünkü eğer ki şirketin politikası gereği o pozisyona işte relocation ya da work sponsorship yapmıyorlarsa recruiter'ın yapabileceği hiçbir şey yok. Direkt olarak reject ediyorlar. Ama siz bu konuda ne yapabilirsiniz? İş ararken sponsorship tarzında keywordlerle aratırsanız eğer sponsorship verebilecek olan pozisyonları bulabilirsiniz ve relocation diye aratabilirsiniz. LinkedIn'den iş bakarken bu iki anahtar kelimeyi kullanıp işe başvurursanız, her başvurduğunuz işe uygun da CV'nizi düzenlerseniz çok daha etkili ve kısa yoldan İş bulabilirsiniz. English Language and Literature mezunu İngilizce öğretmen olarak Polonya'da neler yapabilirim? Except teaching. Bu resmen bendim arkadaşlar. Çünkü ben İngilizce öğretmenliği yapmak istemiyordum ve buraya geldiğimde tek yapabileceğim işin bu olduğunu düşünüyordum ama öyle değilmiş. Eğer ki İngilizceniz akıcı bir seviyedeyse customer service pozisyonlarından başlamak üzere. Mesela ben US Bank'te çalışmıştım 2,5-3 yıla yakın North American Authorization Specialist diye Amerika'dan gelen aramaları alıyordum ve bu böyle customer service tarzında değildi aslında. Daha çok kredi kartı credit card transactions yapıyorduk telefon üzerinden. Sadece ve sadece İngilizcem akıcı olduğu için bu işi alabilmiştim. Oradan sonra zaten yükselmiştim. Onun dışında bence junior pozisyonlarda insan kaynakları bunun için çok güzel bir adım. Eğer ki ilginiz varsa ve bu alanda ilerlemek istiyorsanız sadece İngilizcenin yeterli olduğu birkaç alandan bir tanesi bence bu HR. Özellikle recruitment kısımları. Mesela bizim şirkette biri vardı, hostesmiş mesela. Daha önceden hiçbir şekilde recruitment deneyimi yok. Ama şu anda recruiter olarak uzun bir süredir hatta bizim şirkette çalışıyor. Burada tamamen sizin iletişim becerileriniz ön plana çıkıyor diyebilirim. Lehçe dil konusu her yerde karşımıza çıkıyor yazmış Beyza. Çıkmıyor bence ya. Bence çıkmıyor. Yani benim çıkmıyor, bilmiyorum. Yani ben iş bulurken de hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Hani Lehçe bilmiyorum diye bir işten red almamıştım ve hala ara ara sizin için de bakıyorum LinkedIn'den iş ilanlarına, hatta story'imde de paylaşıyorum bir şey bulduğum zaman. Polish is required tarzında çok böyle nadir görüyorum aslında. Job description'lara bakıp oradan ilerleyebilirsiniz. Onun dışında regulation bilgisi gerektiren işlerde evet haklısınız. Lehçe gerekiyor. Ama onun dışında bilmiyorum. Yani kurumsalda en azından çok görmüyorum ben. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Siz daha çok geziniyorsunuz LinkedIn'de job offer'larda. Bir söyleyin, bilmiyorum. Ben IT sektörü hakkında fikrinizi almak istiyorum. İş bulması zor mu? Ortalama maaşlar vesaire. IT sektörü arkadaşlar çok inanılmaz bir patlama yaşadı. Bir ara bilgisayar mühendisliği mezun herkes, hatta ve hatta mezuniyeti olmayıp da bu işte bilgi sahibi olan herkes iş buldu ve çok güzel yerlerde iş buldular. Sonra bir anda gümledi. Ne oldu işte, işten çıkarmalar başladı. Hali hazırda mezun sayısı bir anda arttı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bir ara bu Türkiye'de PDR ve psikolojiyle olmuştu. Bir ara herkes PDR okuyordu, psikoloji okuyordu falan. Herkes de çok kolay iş buluyordu, atanıyordu vesaire. Ama şu an o da patladı mesela. Çok fazla mezun verdi. Bence biraz IT bütün dünyada böyle bir şey haline geldi. Tabi onun dışında Hindistan'da bu işi çok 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 daha ucuza yapabilen insanlar varken IT sektörü gerçekten Avrupa ve Amerika'da en azından birazcık sekteye uğratıldı diyebilirim. Mesela çok büyük bankalar Polonya'daki departmanlarını kapatıp layoff'lar yapıp takımı komple Hindistan'a taşıdılar çünkü cost saving. Maaşlar konusuna gelirsek, eğer ki iş bulursanız ve ortalama iş bulursanız böyle güzel diyebileceğimiz kurumsalda İyi kazanırsınız. Fiyat vermem çok zor bu noktada ama ortalama bir şey söyleyeyim. Yani 2025'teyiz şu anda ve orta halli bir iş bulursanız IT sektöründe bence 15-16 bin zloty arasında iş bulabilirsiniz rahatlıkla diye düşünüyorum. 3 aydır her yerden ret yiyorum. Artık kriterlerini bilmiyorum bile, öğrenci olarak internler bile yazmış Esra. 3 ay hiçbir şey Esra. Yani hani biliyorum çok uzun bir süreç gibi görünüyor ama benim gördüğüm arkadaşlarım da burada minimum bir sene, bakın minimum, yani bir sene boyunca her yere application gönderen, her gün application gönderen biri ortalama bir yılın sonunda bence burada iş buluyor. Benim arkadaşlarımdan gözlemlediğim bu şekildeydi. Tabii ki eğer İngilizce seviyeniz iyiyse bu şansınız çok çok daha yüksek. Kriterleri ne bilmiyorum. Yani burayı çok iyi anlıyorum. İnsan gerçekten böyle bir ihtimal deyip her yere başvuruyor ama CV'nizi başvurduğunuz pozisyona göre adjust etmek çok önemli arkadaşlar. Yani bunu hiç hafife almayın. Keywords'ler çok önemli. Birçok şirket Automated Application Tool dedikleri şeyi kullanıyorlar. Yani sizin CV'nizi bir aslında AI tarıyor ve hop reddediyor. Belki direkt olarak kriterlerini bilmediğiniz bir işe başvururken CV'niz çok alakasız kaldığı için sizin CV'niz recruiter'a bile gitmedi belki. O noktada hani gerçekten çok önemli. Bu konuyu ciddiye alıp birazcık daha zaman harcayıp en azından belli işlere böyle nokta atışı yapıp başvurabilirsiniz bence. İngiliz Dili ve Edebiyatı mezunu olarak iş bulmak gerçekten zor demiş Berkay. Evet olabilir. Yani İngiliz Dili ve Edebiyatı'nın şöyle bir dezavantajı var. Bir bölüm değil. Yani bir şey değilsiniz, anladınız mı? Hani bilgisayar mühendisi değilsiniz, İngilizce öğretmeni değilsiniz, işte ya insan kaynakları uzmanı değilsiniz, proje yöneticisi değilsiniz, İngiliz Dili ve Edebiyatısınız yani. Hani ablam benimle bu konuda öyle dalga geçiyordu. Kendisi mimar. Hep şey diyordu, ben mimarım sen İngiliz Dili ve Edebiyatısın falan diye ben dalga geçiyordu. Gerçekten böyle ama İngiliz Dili ve Edebiyatı'nın şöyle bir bence avantajı var. Birincisi sizi çok bambaşka bir insana dönüştürüyor okurken edebiyatla birlikte, edebiyat bilginizle birlikte gerçekten vizyonunuz çok yükseliyor. Aldığınız eğitime de bağlı olarak tabii ki. Onun dışında İngilizceniz ortalama İngilizce bilen birinden çok daha iyi oluyor. O yüzden hani hep söylüyorum, İngilizce çok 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 önemli. Girdiğiniz mülakatlarda kendinizi gösterebilmek. Bazen sadece recruiter'la yaptığınız o işte 10 dakikalık telefon görüşmesinde İngilizceniz birazcık geride kalırsa ya da İngilizceniz yüzünden kendinizi düzgün ifade edemezseniz, normalde işte Türkçe konuşsaydınız o işi alacaktınız belki ama İngilizce olduğu için alamadınız. Bu işte mülakat sürecine İngilizceye odaklanıp çalışmak çok önemli. O yüzden tekrardan size Konuşarak Öğren'i hatırlatmak istiyorum. Aşağıya link bıraktım. Kodu da burada. Lütfen girip bir bakın, bir göz atın, paketlere göz atın, bir kayıt olun. Girdikçe nasıl işlediğini anladıkça çok daha ısınacaksınız uygulamaya. Lehçe bilmiyorsan asla geri dönüş yapmıyorlar demiş Berkay yine. Yani bu konuda birazcık da araştırma yapmam gerekiyor galiba. Çünkü bana iki defa gelmiş bu soru. Şimdi Lehçe ile alakalı kurumsal firmaların Lehçe aradığını çok görmüyorum ben. Mesela işte Accenture'a girdiğinizde ya da US Bank'e girdiğinizde HR değilse ve regulation bilgisi gerektirmiyorsa yine dediğim gibi Lehçe arandığını çok görmüyordum. Ama yine bir bakayım sizin için. Yani bu konuda neler yapılabiliyor.
Çünkü ben de Lehçe bilmiyorum biliyorsunuz ve hani Lehçeyi de öğrenin. Eğer ki burada kalmak gibi planınız varsa, ben hep söylüyorum, 7 yıldır buradayım, Lehçe konuşamıyorum ama siz öğrenin. Bundan asla böyle gurur duymuyorum. Ben de zaten öğrenmek istiyorum ve bununla alakalı adımlar da atıyorum. Ama şimdilik size söyleyebileceğim bu konuda bir adım atmanız. Fakat iş bulma konusuna gelirsek, yani Lehçeyi öğrenip bu konuda akıcı olmak vesaire zaman alacağı için zaten sizin en hızlı bir şekilde bu işi çözmeniz demek İngilizce arayan, sadece Lehçe gerektirmeyen işlere başvurmanız, English required gibi aramalarla yine kendinize uygun bir iş bulabilirsiniz diye düşünüyorum. CV'miz nasıl olmalı? Bir de genelde aniden red geliyor, değerlendirme süreci yok gibi. Ayşe sormuş bu soruyu da, teşekkür ediyorum. CV ile alakalı verdim fakat aniden red geliyor dediğim şey de bu otomasyondan kaynaklanıyor. Yani application tool'lardan sizi direkt reddediyorlar. Eğer keywords'ler match etmiyorsa. Uf, gerçekten çok şey konuştum ama anladınız siz beni. Eğer orada bir uyum sağlanmıyorsa olmuyor. O yüzden CV'nizi başvuracağınız pozisyona göre ayarlamanız çok önemli. Onun dışında vize reddleriyle alakalı sorular gelmiş. Bu videonun konusu değil ama bununla alakalı da yakın zamanda bir video çekip veya storylerde bir dertleşme yapmak istiyorum gerçekten. Hani sizi yönlendirebileceğim ya da elimden gelen bir şey olduğu için değil ama en azından bir şeyler konuşalım. Yani bu konu konuşulsun diye. Ara ara zaten birkaç haber paylaşıyorum storylerde ama daha çok bunu konuşalım. Daha çok bunun sohbetini yapalım bence. Genellikle iş aramayla alakalı karşılaştığınız zorluklar bunlarmış. Çok teşekkür ederim soruları soranlara. Onun dışında başka eklemek istediğiniz, ben bu konuda da çok zorlanıyorum dediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlarda belirtin. İş arama süreci çok zor ve komplike bir süreç biliyorum ama gerçekten bulduğunuz anda buradaki bütün hayatınızı stabilize etmiş oluyorsunuz ve bunun keyfi çok çok daha güzel ve değiyor gerçekten bu arama sürecine. Umarım en kısa zamanda gönlünüzden geçen işi bulursunuz. Eğer benim yapabileceğim bir şey varsa lütfen yine yorumlarda yazın veya DM'den ulaşın bana. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.